Heval geli.
Tamam, geliyorum. Karşılayalım bakalım şu meşhur Miro'yu. Öbür efsaneyi gönderiyorlar başıma. Onun ömrü ne kadar olacak? Göreceğiz bakalım.
Kulaksız Miro buymuş heval.
Ama kulakları var. Ne enteresan değil.
He, hikayeyi biliyorum. Onun için kulaksız Miro demişler. Hiç istisnası yokmuş. Epeyce.
Tamam Sado. Aferin. Sus artık. Vay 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 vay. Hoş geldin Miro. Seni burada görmek ne güzel. Hoş gelmişsin. Hoş geldin.
Ya duyduk ki buralarda kulaklar fazla uzamış heval, he?
Kısa olsa da sen bu dersin seni bilmez miyiz ya? Gel. Az soluklan. Yorulmuşsundur ha?
Önden önden. En uzun kulak da Çeliktepe'deymiş galiba, öyle mi?
Öyle de denilebilir.
İyidir, iyi. İyidir.